Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zoom'da ses gitmiyorsa ne yapmamız lazım? Ben bunu araştırdım. Tabii çok araştırdım. En sonunda buldum. Önce uygulamamız Zoom'a giriyoruz. Zoom'a girdikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Burada tabii sizin üye olmanız lazım. Üye olmuşsanız Zoom'a girdiğiniz zaman normalde sadece giymek çıkıyor. Oradan zaten üye olmayı zaten bakabilirsiniz. Burada Zoom Meeting var, Zoom var. Burada şeyler var işte. Burada saat var. Burada kendiniz varsınız yani arkadaşlarınız gibi şeyler. Burada da asıl geleceğimiz yer. Önce giriyoruz buraya. Tabii ondan önce ben durdurayım, hemen yapmam lazım. Hemen giriyoruz. New Meeting'e basıyoruz. Start'a basıyoruz. Şu an yaptığımızda size hemen göstermem lazım. Göstereceğim şimdi. Burada görüntü açıyor. Arkadaşlar hemen burası da aynı video kendi kendine açmış. Burada arkadaşlar burada ses tuşu gibi 3 tane çizgi olması lazım. Şu an burada öyle bir şey yok. O yüzden hemen geri çıkıyoruz. End'e basıyoruz burada. Şu an çıktım. Can gel diyor. Şu an orada sesimiz gitmiyordu çünkü orada bir şey var. Yani orada sesimiz gitmiyor derken sesimiz çok az gidiyor. Yani çok derinden geliyor. Meeting'e basıyoruz. Burada bir sürü şey var. Tabii siz onlara basmayacaksınız. Siz bak burada tam ortada Use Original Sound yazıyor. Ona basıyorsunuz. Şu an oldu. Şu an geri gireceğiz. Ha, girelim. Giriyor şu an. Şu an girsin o. Şu an geri giriyoruz. More'ye basıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Enable Original Sound yazıyor. Ona basıyoruz. Tabi her zaman basacaksınız. Her dersi tabii ki Zoom bu aralar çok kullanıyor. Yani biliyorsunuz Covid-19 yüzünden. O yüzden şu an Disable Original Sound'u yaptık ya. Şimdi sesimizi, yani sesimiz çok güzel gidiyor şu an.
Yani mesela diyelim sesimiz az gidiyordu ya. Şimdi sesimiz çok güzel gidiyor. Tabii ki bilgisayarlarda farklı oluyor. Ben şu an laptop'tan yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Zoom'u tanıtım videosunu da çekeceğim. O yüzden görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.